Üç.
Bundan kodumu
Ulan yapılır mı ya?
Orada çalışmıyor.
Ben mutlaka almışım.
Hayır.
Ayıp ne bu? Şeysizsiniz siz.
Bırakma abi.
Bu ne? Dergi abi. Ah.
Abi parasını soruyoruz. Bana dergi mergi. Bak.
Ver bana. Buyur abi. Çık. Çık. Oo abi tamam içiyormuş.
Abi iyi içiyorsun ya. Vallahi çarpmaz.
Eskiden ben bunu yetmişliğini bitirdim ben. Allah. Abi müsaade ver lan beni. Senin üstünü keserim. Ne tuvaleti? Abi şimdi geldi. Sana yetmez.
Abi. Abi prostat olur vallahi.
Allah! Abi sen tüküne tüküne senin. Elin dursa götün durmuyor. Keseceğim adam seni de. Ne bu açsınız bizi falan? Sakın Sakın etme.
Gelmeyiz abi.
İçme, içme. İçme.
Abi sana bizi bitiyor ya.
Allah su getirmeyin sana yandım ben.
Ben var.
Acıma kaç. Ben de bilekten geliyorum da bunlar elimde kaldı şöyle.
Abi bizim emmoğlu söyledim. Basuru varmış galiba.
Rahatsız ağzında da barklar ıslanmıyor. Ne biçim emmi ol abi?
Vallahi
Kim öleceğim? Bunlar benim yanımda taşıtmayın ya.
Bengal sürsün dedi. Geçer o dedi. İki günde geçer dedi.
Basura Bengal. Yansın gavuramı gibi sonra değil mi?
Olmaz mı abi?
Olur mu ben? Olur mu? Bengal diyorsun bana. Sikeceğim Bengal'ini de seni de ya.
Abi yenge kovmuş.
Kalk sen şey
Gideyim mi abi?
Git ya git. Ben başında durmayayım ben. Sen de şu gazeteyi oku bakayım bana. Gözler bozuldu ya. Şurada bir yakın gözüm falan. Oku hadi oku. Ajans oku.
Acaba.
Oku!
Dava düştü.
Ne?
Bugün Gülben Ergen'in götürüp beğenmediği için e, on milyarlık dava açmış. Sonra çocuk düşünce abi dava kaçmış yani.
Sen burada bak. Başka şey yazıyorsun. Gündüz gözüyle sizi sikiyor pezevenk.
E, gözlüm yok abi.
Benim var. Ben okurum. Niye sen okuyorsun?
E, oku dedim.
Al bunu tak. Gülben Ergen'in bebeği düşmüş.
Niye düşmüş abi?
Niye düşmüş? Sikiş, sikiş, sikiş. Nereye kadar? Düşerse bebek bu.
İçinde ölmüş diyorlar.
Ölmüş, vurdurursa ölür tabi.
E bence çok yedi o, çok şişti onlar.
Ne içti?
Çok şişti.
Ya bırak ya bırak.
Vallahi öyle yani.
Daha gözlüğüm burada, ben niye arattırıyorsun?
Gözlük. Ha.
Lan! Şişe giden çocuk. Neydi bunlar? Sen söyle. Muhittin! Muhittin! Abini sikeyim seni. Gel buraya.
Aman abi yavaş.
Ablaya ver.
Çıkmışım.
Ben mi yaptın onu? Sen mi yaptın o terbiye?
Kapıcı doğru yapmış dedi.
Sen mi yaptın o terbiyesizliği?
Yapmış abi. Su kesildi.
Su kesizliği.
Evet.
İçmeyi biliyor ama.
Abi iki ayda açlık bırakıyor. Ödeyemedik.
Baş ya bırak ya açlık dediğin. Dönün ya sen iki dönün ya.
Döneyim.
Dön sen dünya dönün ya. Benim bunu şey yapmayın ya. Al açlık mı istiyorsun? Al al. Açlık mı istiyorsun? Al. Ha, aç insan seni. Üstüne başına bir şey al. Şerefsiz.
Rakı alırım ben buna.
Kalk ver rakıyı bana.
Al.
Ya, gözlüğü ver ben gidiyorum.
Göz. Al abi. Abi masasını.
Abi ver ya. Al.
Abi bir.
İçiyorsun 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 sonra. Yok çişe gidebilir miyim yok olan. Ver ver.
Abi.
Topla bıçakları.
Eyvallah.
Sok kasaya sok bana vereceksin. Bırak onu İsmail açtı. Ha ver dedim bak. Bıçaklatırma bana.
Ya abi zahmet.
Bana müsaade verin. Açacağım. Ver ben bıçakları. Al abi.
Abi.
Evet.
Allah'ım. Ben bayı vereyim.
Yani kaç. Gözüne sür onu. Buna kodur salağa. Bırak gidiyorum ben. Dön sen iki dönün ya.
Ne diyorsun?
Ben ben onu döneceğim. Gidiyorum ben ya bırak.
Hoşça.